Evet, YouTube. Devam ediyoruz. Şu manyak kuşa saldırabiliyor muyum? Sağlığım az. Yavaş yavaş gidelim. Deniz su kenarından gidelim. O hayvanları halletmemiz lazım. Sonra su altına inmem lazım. Çünkü metal ingot falan onları eritmem lazım benim. Yahu. Hii, sağlığım çok azaldı. Sağlığım çok azaldı. Şöyle doldursak iyi gelir mi? Aa, benim baltam da yok. Öleceğim. Nerede acaba? Nerede acaba? Lütfen gelmesin artık. Ama ya. Hepsi boşa gitti şimdi ya. Bomboş kaldı gene üstüm. Tahtam da yok. Hiç tahtamız kalmadı. Ne yapacağım? Ne yapsam, ne yapsam? Gidelim buradan madem öyle. Bu oyun bazen deli ediyor beni. Ah oyun ah.
Ha, candlestick zaten çok önemliydi. O adaya gidemem. Çünkü gitsem de bir şey alamam. Loot yapacağız mecburen. O adalar çok tehlikeli ya. Gelişmeden çıkmamak lazım demek ki. Curtain. <laughs> Çok. Zaten curtain'lık durumumuz var. Ne öğrendik? Cupboard. Metal ingot da gitti tabii. Yok. Ondan yapamıyoruz. Şu kolayından yapalım o zaman. Yani gelişmemişini. İlk elinden yapabiliyoruz. Bir sürü adalara çıkmasak mı acaba ya? Ama metal ingot bitti mesela. Oyun zor. Yani aynı anda bir sürü şey düşünmek lazım. O da böylesi şeylere sebep olabiliyor. Bir dakika. Kaç kere öldüm ya bu oyunda. Oraya gidebilirim. Denizaltı araştırması yapmam lazım. Hayır ya. Hemen yemeğe geliyorsun sen de. Çok kötüsün. Pis balık. Evet evet, oraya gidelim. Birden gözüme zararsız gibi göründü ama tabii başımıza neler gelir bilemeyiz. Güzel. Ay, kaçtım. Bunu kapat. Şunu al. İndirdik değil mi çapayı? Tamam. Şunu al. Bunu da alabilir mi? Yakaladı mı? Şöyle denesek. Çok iyi. Sualtı araştırmasını iyi yapmam lazım. Çünkü malzemem bayağı azaldı. Metal ingot falan yok artık. Bu saçma şey burada dursun. Şu odaya hemen çıkıp gelelim.
Bunlar hep su altında kalıyor. O sırada da tabii görmesi zor oluyor. Ha bak şurada karpuz var. Bir taneymiş. Tamam. Teknemiz hala küçücük. Salımız. Hala tekne diyorum. Bu ağacı keselim. Ananas, çiçek aldım yanlışlıkla. Bir ananas daha. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi şu ananası, mangoyu ye. Karpuzu ye. Bunlar burada kalsın. Bunlar burada kalsın. Ben şimdi teknemiz orada. Şurada su altına dalacağım ama burada bir şey yok. Şu tarafa bakalım. Burada olabilir. Ha, şunlar önemli. Aa, süper, bak bunlar lazımdı bize. Çık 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 çık. Orada başka bir şey yoktu. Şunları gördüm, onları alayım. Şuradakileri. Copper mıydı bunlar? Hey, gelmiş. Tüh, rahat rahat dalamayacağız.
Tamam, gidelim buradan da. Ha, yanıyormuş o. Çık. Ben buraları kapatmam lazım. Tamam. Şimdilik tamam. Balık tutmam lazım. Her işi aynı anda yapmam lazım aslında, ancak yetişir. Ve büyük bir grill yapmak istiyorum. Ok ve yayı gene kaybettim değil mi? Bak ikidir ok yay yapıyorum. Ve sonra ölüyorum. Şuraya gidelim mi? Tersine rüzgarla bakalım gidebilecek miyiz? Buraları tamir etmekten zaten artık... Nerede o adam? Hı. Onu artık indirebiliriz. Kapattık mı? Kapatmamışız. Bir dakika. Kapatalım. Burada hayvan yoktur umarım ya. Bakalım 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 neler var. Bir şey yok. Çiçek toplamıyorum. Ananas. Ananas. Lut var. Karpuz karpuz. Oo, bir sürü şeyler. Evet. Şunu bir aç. Bu neymiş böyle? Şunu ye. Yere düşen bir şey var mı?
Yok. Bu ne, bir kuş yeri herhalde. Kuş yuvası. Şu taraf daha zengin görünüyor. Bayağı bir şey toplamam lazım. Evet. Şöyle bakalım. Bunları alalım. Taş da bayağı azaldı çünkü. Bunları alalım. Copper. Balığı yiyelim. Yetişir herhalde oksijenimiz. İşte karanlıkta dalmak daha iyi oluyor. İşte böyle pırıl pırıl parladığı için çok rahatlıkla görebiliyorum. Şunu alalım. Hazır ayağımıza kadar gelmiş. Bakayım üstüm dolu mu? Boş. Bak orada. Pis. Pis balık. Köpüş balığı. Hatta ben büyük bir grill yapayım şimdi. Nereye bakıyorum ya? Hı. Buradan bir sürü şey lazım. Plank. Metal ingot. 2 tane lazım. Üstümde var mı? Aa, hiç yok mu? Bunlar metal değil. Yapamıyorum. Grill yapamıyorum. Öyleyse şu balığı alalım. Şu. Hı. Şundan yapabiliyor muyuz? Ondan var. Ondan var. Rope da var. Evet, yaptık. Flipper palet. Palet yaptık. Bunu galiba böyle giyiyoruz. Güzel. Kendimize bir bakalım. Evet, paletlerimiz hazır. Güzel malzemeler birikti.
Evet. Şu adaya gidelim. Şundan yapmak istiyorum. Plastik glass. Var mı bizde onlardan? Glass var. Plastik var. Evet. Advanced Purifier'ımız hazır. Şimdi bunu koymayalım. Önce bunu kaldıralım. Ya da rotate. Böyle koyalım. Süper. Mutlu oldum geliştikçe. Evet, gene gidemiyoruz. Rüzgar tersten esiyor. Bir pedal mı yapsak? Değişik bir adaymış bu da. Şunu kapatalım. Herhalde daha kolay kürek çekerim kapatırsam. Evet, Purifier'ımızı yaptık. Geliştirdik. Şimdi metal ingotları yaparsak büyük bir grill yapmak istiyorum. Paletlerim de var. Aman. Niye gidemedim ya şu adaya doğru? Hala gidemedim. Yakınlaşamıyorum adaya. 3 tane ağaç var. Bunu açalım tekrar. Bakalım işe yarayacak mı? Sanki bu sefer işe yarayacak gibi. Yakınlaşıyoruz gibi.
Küreğimiz var. Sanırım şu 4 müydü neydi? Onları alabiliriz. Su altını araştırmam lazım iyi bir şekilde. Tamam, bu burada dursun. Buraları bir ayarlayalım. Oh be, nihayet. Çok mutlu oldum gerçekten. Dolu mu bu şimdi? Değil. Ha, böyle dolduruluyormuş. Güzel. Evet. Şimdi gidiyorum. Ha, paletlerim de var artık. Daha az korkuyorum. Korkmuyorum daha doğrusu. Hayır. Aa, bu vurabiliyor mu buna? Vuramıyormuş. Ha. Tutunamadık ya. Hadi ama. Evet. Çıktık. Keçi gibiyiz. Ay düşme. Ben şu ok ve yayı ne zaman yapsam öldüm ya. Tamam. Bu burada kalsın. Bu burada kalsın. Şu şurada kalsın. Bunlar yiyecekler. Hatta direkt şurada kalsın. Bu burada kalsın. Karpuz burada kalsın. Yahu. Şöyle. Evet. Şimdi bu ne, bu yenmiyor mu? Flower'mış bu ya. At gitsin. Ben onu yenebilen bir şey sandım. Şimdi su altına bir dalış yapalım. Hop.
Hızlandık, iyi oldu. İşimiz kolaylaştı. Teknoloji candır. Her ne kadar çer çöpten de yapsak. Hayatımızı kolaylaştırıyor. Bak hızını alamadı. Aa, öldü. Oyun bug'a mı girdi? Aa, şunları hemen at. Tamam. Burayı bitirdik. Atalım çapamızı. Şunları alalım. Bu şey su. Kötü su. Tuzlu su. Şu adaya gidelim. Burayı hep yemiş. Plastik kalmamış. Buraları kırıp ağ yapalım. Hop hop hop. Adaya yaklaşıyoruz. Hatta burada kalsın. Bunu atalım. Baltamız bitiyor. Şunu alalım. Balta yapalım. Öyle gidelim.
Bu kalsın. Bunlar gitsin. Şu gitsin. Evet. Şimdi nereye attım ben onu? Craft. Uyuyalım. Bu adaya gidelim şimdi. Şimdi gidelim. Küçük bir ada. Yanlış topladım. Ananasları toplayalım. Evet. Vardı. Şu. Bunu at. Şunu da at. Karpuz bulduk. Şu ağacı keselim. Evet. Su altına dalmadan önce bölümümüzü burada bitirelim. Yayınımızı bitirelim. Save diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.